Herkese merhaba. Çaylarınız hazırsa emanet az sonra başlıyor. Herkese merhaba. Çaylarınız hazırsa emanet az sonra başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem görüntülerinden, Emanet dizisinin yeni bölüm setinden, yeni bölüm kamera arkası görüntülerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.